Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızdayız. Bugün size nasıl Scary Teacher'da Trouble in a Bowl nasıl kazanılır diye göstereceğim ve başlayalım. Ve evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi mutfağa gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya işte anahtar var. Şu paspasın altında alıyoruz ve kapıyı açıyoruz. Sonra şimdi odaya girince biz de mutfağa gidiyoruz. Sonra arkadaşlar şuradaki yeşil sosu alıp onun yemeğinin üstüne döküyoruz. Ve evet, oldu arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün görüşürüz arkadaşlar.